Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomuzda ekran kartlarının V RAM miktarlarıyla ilgili sizlere bilgiler vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi ekran kartlarının üzerlerinde kendilerine ait bir miktar RAM bulunuyor ve buna da video RAM ya da V RAM diyoruz. Bu V RAM'lerin en büyük özelliği ekran kartının işlemcisiyle direkt konuşuyor ve bildiğimiz bizim ana RAM'den, yani işlemcinin yanında bulunan işlemciyle konuşan RAM'e göre gerçekten çok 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 yüksek bandwidth'ler sunuyorlar. Bunu rakamsal olarak örneklemek gerekirse bugün bizim bilgisayarlarımızda şu an kullandığımız D D R beş RAM'lerin aşağı yukarı yüz gigabayt saniye gibi hızları bulunurken ekran kartlarında bunlar yaklaşık on misline kadar yüksek olabiliyorlar. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Arkadaşlar, ekran kartlarımızın üzerindeki RAM miktarı yeterli olur mu, olmaz mı, ne kadar olsa iyi olur, ne kadar olmasına gerek yok gibi bir takım bilgiler vermek istiyorum. Önce size güncel olan bazı Nvidia ekran kartlarının bazı modellerini ekrana tablo olarak getiriyorum ve bu ekran kartları üzerinden hem konuşacağım hem de bilgilendirme yapmak istiyorum. Mesela beş bin doksan en üstteki ekran kartı üzerinde otuz iki gigabayt V RAM bulunuyor. yirmi bir bin yedi yüz altmış çekirdek. Her bir çekirdek maksimum boost clock iki bin dört yüz yedi megahertz. Ben kendimce bir performans skoru oluşturdum. Yani her bir çekirdeğin iki bin dört yüz megahertz'den ne kadar sonuç vereceğini bulacak bir şekilde elli iki bin üç yüz yetmiş altı puan gibi bir şey elde ettim. Bir altında beş bin seksen ekran kartı var. on altı gigabayt V RAM'i var. on bin yedi yüz elli iki çekirdek. Bunun da iki bin altı yüz on yedi megahertz boost clock var. Ve bunu da yine aynı hesaplamaya soktuğum zaman yirmi sekiz bin yüz otuz sekiz gibi bir şey elde ettim. Ve burada şunu direkt hemen ikisi arasında gördüğümüz şey şu. Aşağı yukarı iki katına yakın çekirdek sayısı ve megahertzleri çarptığımız zaman neredeyse iki katı kadar bir hız elde etmişim. Ben bunu ben yaptım bu arada, bu resmi bir veri değil. Ve RAM miktarlarına baktığımız zaman da otuz iki ve on altı olmuş. Yani Nvidia'da aşağı yukarı benzer kanaatte ki birine otuz iki birine on altı koymuş. Şimdi bir de Nvidia'nın verilerine bakalım. A I Tops diye geçiyor. Bu zaten Nvidia'nın resmi sitesinde bulunan verilerden aldım. üç bin üç yüz elli iki A I Tops değeri, Tops değerini bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Yapay zeka performansı olarak adlandırıyor Nvidia bunları ya da diğer bütün firmalar aslında bir Tops diye bir veri üzerinden artık performans ölçümü yapıyoruz. Ve üç bin üç yüz elli iki dediği beş bin doksanın rakibi bin sekiz yüz bir. Yine neredeyse yarı yarıya bir fark var arkadaşlar. Burada da Nvidia'nın verileriyle de yine yarı yarıya bir performans farkı olduğunu görüyoruz. Bunları RAM olarak baktığım zaman otuz ikiye on altı. Şimdi arkadaşlar bir kere V RAM'in miktarı ne işimize yarıyor? Yani örnek veriyorum beş bin seksenin V RAM'i on altı değil de otuz iki olsaydı ya da altmış dört olsaydı ya da beş bin doksan iki on altı olsaydı ya da sekiz olsaydı ne olurdu? Ne kazanırdık, ne kaybederdik? Birazdan onları irdeleyeceğim. Ama tabloyu önce bir bitirelim. Ondan sonra da size V RAM'in buradaki etkisini ve anlamını anlatmaya çalışacağım. beş bin yetmiş ekran kartına baktığımızda on iki gigabayt V RAM koymuş Nvidia. altı bin yüz kırk dört çekirdeği var. iki bin beş yüz on iki megahertz boost clock, yani her bir çekirdeğin. Dolayısıyla alacağımız performans benim hesabıma göre on beş bin dört yüz otuz dört. Nvidia'nın yine A I Tops'lerine baktığımız zaman da dokuz yüz seksen sekiz. Bir de beş bin yetmiş Ti var, onu da okuyalım, ondan sonra oturup düşüneceğiz. sekiz ve on altı gigabayt olarak beş bin altmış Ti'nin iki versiyonunu yapmış. dört bin altı yüz sekiz çekirdeği var. iki bin beş yüz yetmiş iki megahertz boost clock her bir çekirdeğimizin. on bir bin sekiz yüz elli iki performans değeri benim hesabımla çıkmış. E, A I Tops olarak bakarsak da yedi yüz elli dokuz. Şimdi Nvidia'nın verileriyle benimkiler çok örtüşüyor. Dolayısıyla herhangi birinden bakabiliriz. Önemli değil. Nvidia verilerinden baktığımız zaman beş bin doksan ekran kartının performansını eğer beş bin altmış Ti'ye oranlarsak yaklaşık dört nokta dört katının bulduğunu görüyoruz. Yani beş bin doksanın Nvidia verisiyle beş bin altmış Ti ile arasındaki performans farkı aşağı yukarı dört nokta dört kat arkadaşlar. Her neyse, uzatmanın anlamı yok. dört nokta dört kat her türlü bu iki ekran kartı arasında bir performans farkı olduğunu hem Nvidia verileri hem benim hesaplamamla aşağı yukarı yakalıyoruz arkadaşlar. Peki otuz iki gigabayt eğer beş bin doksanda RAM bulunuyor ve bu beş bin doksanın gücüne karşılık geliyorsa beş bin altmış Ti'ye ne kadar RAM lazım ya da ne kadar V RAM lazım arkadaşlar? E mantıken dört kat performans farkını aşağı yukarı dört kat V RAM'le eşleştirmemiz ma-, lazım. Aksi takdirde kel başa şimşir tarak olacak arkadaşlar. Bunu birazdan izah edeceğim. Yani beş bin doksana sekiz gigabayt koysaydık ne olurdu? Olmazdı. Ee, tabii ki beş bin altmış Ti'ye de altmış dört gigabayt ya da otuz gigabayt koysaydık biraz komik olurdu. Bu konuştuklarımın tamamı yalnız oyun konusu için. Birazdan oyun dışındaki konulara da gireceğim. Yani buradan baktığımız zaman beş bin altmış Ti'nin olması gereken V RAM aslında sekiz arkadaşlar. Peki ama niye kimse sekiz gigabayt almak istemiyor? <laughs> Arkadaşlar tamamen psikolojinin ağırlığında ezilen bir kitleden bahsediyoruz. Ben bunun verilerini de aldım. Arkadaşlar neredeyse kimse sekiz gigabaytlık beş bin altmış Ti almak istemiyormuş. Hakikaten satışlar sekiz gigabayt aleyhine çok kötü durumdaymış. Herkes on altı gigabayt, on altı gigabayt, on altı gigabayt alıyorlar. Peki bunun gerçekte bir karşılığı var mı? Yok arkadaşlar. Bir kere bunu hem söyleyeyim hem de birazdan anlatacağım neden olduğunu. Çünkü beş bin altmış Ti'nin gücü on altı gigabayt V RAM'le Oyun konusunda baş edemez arkadaşlar. Yani öyle bir oyun olursa on altı gigabayt V RAM'li texture'lar bilmem neler vesaireler, o zaten yani yapay zekayı da devreye soksanız ne yaparsanız yapın akıcı bir halde oynayamaz. beş bin altmış Ti'nin baş edebileceği gerçekten V RAM miktarı bence sekiz. Kötü bir oyunun optimizasyonu olmayan bir oyunu referans alarak konuşmak istemiyorum. Ama olması gereken ideal şartlardan bahsedersek V RAM miktarı beş bin altmış Ti için sekiz gigabayt gayet makul arkadaşlar. on altı gigabayt olursa bir zararım var? Hayır arkadaşlar, yok ama siz ona vereceğiniz paraya başka bir şey alabilirsiniz. Daha verimli kullanabilirsiniz diye size bilgi aktarmaya çalışıyorum. Tabii size kalmış bir şey. on altı alabilirsiniz, yirmi dört alabilirsiniz, sekiz alabilirsiniz. Onu siz bilirsiniz. Yani yarın öbür gün Nvidia beş bin altmış Ti'nin otuz iki gigabaytlığını çıkarsa da herkes onu almaya çalışabilir. Ama arkadaşlar çok net bir şey söylüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle işlevsiz. Yani bu RAM'in faydalı olduğunu ölçmeye kalkarsak şöyle saçma şeyler oluşuyor. on F P S'lere düşüyor, on beş F P S'lere düşüyor. Mesela dört K'ya çıkıyorsunuz ya da başka oyunlarda başka ayarlar yapıyorsunuz. Onu açıyorsunuz, bunu açıyorsunuz, frame generation falan. Hani aradaki on altı gigabayt ile sekiz gigabayt arasını açmak için açıyor musunuz? Açıyorsunuz ama yani oynanamaz bir senaryodan bahsediyoruz. Yani şunu anlatmak istiyorum. O zaman bin otuz ekran kartını alıp ona da on altı gigabayt RAM koyup iki gigabayt olan bin otuzda bir fark yaratırsınız. Ama bin otuzun ekran kartının üzerindeki işlemcisi onunla baş edemez. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. İdeal konfigürasyonlardan bahsediyorum. İdeal örtüşmelerden bahsediyorum. beş bin doksan ekran kartı dört bin doksan yirmi dört gigabayttı bilen arkadaşlarımız vardır. otuz ikiye çıktı. Niye? Çünkü gücü arttı. Ama burada beş bin seksenin yirmi dört gigabayt olması gerekir mi? Bence gerekmez. Oyun için konuşuyorum tekrar. Altında not olarak diziyorum. Birazdan oyun dışına da çıkacağım. Bunun dışındaki beş bin altmış Ti'nin on altı gigabayt olması gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar. Hiçbir işlevi yok. Dediğim gibi sadece fark bulmak için deney yapılabilir. Bulunuyor da zaten. Birazdan göstereceğim. Mesela ben de buldum. Daha da büyükleri bulunabilir. Ama bunlar gerçek dünyada hiçbir anlamı olmayan şeyler arkadaşlar. Ya ben sadece size farkı göstermek için uğraşacağım. Şimdi gelelim benim yaptığım testlere. Wukong oyununu kullandım arkadaşlar. Wukong oyunu da dört farklı senaryoda testler yaptım. Ekrana görüntü olarak da getiriyorum şu an. Ekranda bir tarafta sekiz gigabayt, bir tarafta on altı gigabayt. Alttakiler Frame Generation açık, üsttekiler Frame Generation kapalı halleri her iki konfigürasyonunda. Arkadaşlar bir kere benchmark skorunda Frame Generation kapalıyken genelde sekiz gigabayt memory yetiyor arkadaşlar. Oyunda izlediğiniz takdirde çok küçük bir F P S ya da iki F P S farklar yakalamak mümkün.
Bunu söyleyeyim. En yüksek ayarlarda. Ama Frame Generation kapalı olacak. Frame Generation açtığınız zaman fark biraz büyüyor. Çünkü RAM kullanımı da artıyor. Niye? Frame Generation dediğimiz şey bir yapay zeka olayı. Yapay zekada fazladan bir RAM harcıyor arkadaşlar. Bunun için daha fazla RAM harcadığı için de sekiz gigabayt ile on altı gigabaytın arası açılıyor. Fakat arkadaşlar eğri oturup doğru konuşalım. Bu oyun beş bin altmış Ti'nin limitlerini zorluyor. Yani en yüksek ayarlar için zorluyor. En yüksek ayarlarda oynamayıp biraz kısarsanız da zaten RAM tüketiminiz kısalıyor. Yani akıcılık kazanmak için, ki mantıken öyle oynamanız lazım. Akıcılık kazanmak için biraz ayarları kısacaksınız. Her şeyi en yüksek ayarda, sinematik vesaire her şeyi mükemmel yaptığınız takdirde beş bin altmış Ti bu oyunu ucu ucuna oynar ama aslında oynayamıyor. Eğri oturup doğru konuşalım. Onun için sekiz olması on altı olması arasında fark çıkıyor ama isterse otuz iki olsun. Dediğim gibi zaten oynanamayacak bir senaryoda test edince oluyor. Dolayısıyla eğer ayarları kısarsanız, yani gerçekçi olmak için ayarları sinematikten daha düşük ayarlara getirirseniz bu sefer fark yok oluyor arkadaşlar. Ve bu kartın oyun gücü de bu zaten. Yani doğru ölçmek gerekirse beş bin altmış Ti'yi oynayamayacağı hallere sokup da dört K'da en yüksek ayarlarda şu oyunda bu oyunda falan hani affedersiniz zırvalayıp da arada fark çıkartıp da gördünüz mü on altı gigabayt coşuyor, sekiz gigabayt sürünüyor demenin bir anlamı yok. Çünkü ikisi de coşmuyor arkadaşlar. Aralarında fark oluşuyor ama birisi on beş F P S, birisi yirmi beş F P S oluyor ya da otuz oluyor, iki katına çıkıyor diyelim ama ikisi de oynanmaz ki. Yani oynanmayacak senaryolarda ben de baktım şimdi, çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bir sürü senaryoda dört K'da özellikle farklar oluşuyor. Fakat zaten bu ekran kartı dört K'da en yüksek ayarlarda oyunları kolay kolay oynayamaz arkadaşlar. Tabii oyundan oyuna değişecektir bu söylemim ama bu kart zaten bu seviyede bir kart değil. Dolayısıyla on altı gigabayt V RAM'i üzerinde bence işlevsiz. Yani bu kartın üzerinde oyun için on altı gigabayt V RAM'li versiyonunu almanız paranıza yazık. Bana karşı gelen yine çok arkadaşımız olacak. Ben kendi fikirlerimi söylüyorum. Kendi deneyimlerimi söylüyorum. Kendi ölçümlerimi söylüyorum. Ama diyen de çıkacak on altı gigabayt olunca şöyle oluyor, sekiz gigabayt olunca böyle oluyor. Olmuyor demiyorum. Gerçekten anlamsız ve gerçekten gereksiz arkadaşlar. Şimdi gelelim oyun dışı. Oyun dışında yapacağınız yine işe göre değişir. Ama ben olsam oyun dışında bir kullanıcıysam on altı gigabaytını tercih ederim. Oyun dışına çıktığınız zaman V RAM miktarı bambaşka senaryolarda bambaşka hallere geliyor. Çünkü offline bir şey olduğu için, örnek veriyorum, bir F P S hızıyla kimse oyun oynamaz. Ama bir F P S hızından bile yavaş render alabilirsiniz. Çünkü niye? beş saat sürebilir on beş saniyelik bir render mesela. Önemli değil. Bırakırsınız gidersiniz. Yani iş dünyasına girdiğiniz zaman bunun otuz iki gigabaytlığı bile olsa belki bir işe yarayabilir. Onu bilemem. Ama oyunda dediğim gibi anlık bir güç gerektiği için, o gücün de ona karşılık gelmesi gerektiği için sizin böyle bir kartın üzerinde otuz iki gigabayt olması, yirmi dört gigabayt olması, on altı gigabayt olması gibi haller işlevsiz. Hatta bence on iki gigabayt bile çok bu karta. Yani on iki gigabaytlık versiyonu olsaydı ona bile laf edebilirdim. Çünkü dengesiz arkadaşlar. Yani bunu kalibrasyon olarak bakarsanız işte dört bin doksanın yirmi dört gigabayt olması, beş bin seksenin on altı olması, öbürünün işte beş bin doksan otuz iki olması gibi baktığınız zaman bu karta adil olan V RAM sekiz. on iki bile çok. Tekrar söylüyorum. Dediğim gibi ama psikoloji alışverişlerinizde çok öne çıkıyor arkadaşlar. Hiçbir işe yaramayacaksa bile almak istiyorsunuz. Yarın öbür gün işe yarar falan <laughs> diyen arkadaşlarımız oluyor. Ben size buradan rehberlik edeyim. sekiz gigabaytlık dört bin altmış, beş bin altmış, beş bin altmış Ti gibi kartlar son derece mantıklı, son derece re-, yeterli. Eğer frame generation açıyorsanız da yeterli. Çünkü dediğim gibi oynanabilir seviyeye getirmek için mutlaka biraz ayar kısmanız lazım. Ayar kıstığınız zaman zaten texture'ların size'ları vesaireleri azaldığı için yine sekiz gigabaytın içinde rahatlıkla oynanabilir oluyor. Yani bu kartların gücünü efektif alacak RAM miktarı sekiz. on altı olması dediğim gibi oyunun dışında çok daha mantıklı, çok daha işlevli. İleride oyunlar değişir mi? Bunu bilmem zor. Tahmin edin derseniz bence bu konsepte gider. Çünkü oyun üreticileri de bu olayı biliyorlar zaten. Yani insanlarda olan donanıma göre üre-, oyun üretiyorlar. Oyun senaryosu yapıyorlar. Oyuna göre planlama yapıyorlar vesaire. Yani sizde olmayacak bir cihaza göre oyun kimse üretmez. Çünkü oyunu satacak size sonuçta. Dolayısıyla buradan bakarsanız beş bin altmış Ti'nin, beş bin altmışın, dört bin altmış gibi kartların sekiz gigabayt V RAM'li olması son derece makul arkadaşlar. Şimdi bir de yapay zeka işleri için yorum yapmak istiyorum. Yapay zeka işlerinde V RAM'in miktarı çok etkili. Gerçekten çok etkili. Yani elli altıda olsa, yüz elli altıda olsa, beş yüzde olsa hakikaten kullanan bir sürü senaryo var. L L M modülleri vesaireler. Dolayısıyla eğer yapay zeka işiyle ilgilenecekseniz olabilir. Tekrardan videoyu toparlamak istiyorum. sekiz gigabayt RAM'in, V RAM'in bu tip, bu güçteki ekran kartları için günümüzde son derece yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve bence bu ekran kartlarının on altı gigabaytlarını almanın çok mantıklı oyun için, tekrar söylüyorum, olmadığını düşünüyorum. Bu benim fikrimdi. Bir başka videoda bir başka konuyu tabii ki değerlendireceğim arkadaşlar. Çok da sıkıcı olmak istemiyorum. Mutlaka ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Hatta mümkünse hype ediyoruz.
Yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü yorumlarınız hep söylüyorum çok değerli. Hem sizlerle bir şeyler öğreniyoruz, hem bazı yorumlarınıza biz yeni videolar çekiyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.